Başlıyoruz. w w w nokta akbank nokta com nokta t r. İnternet bankacılığında doğru adres. Şimdi İzmir'den Pelin Hanım.
w w w nokta akbank nokta com nokta t r.
Şimdi de Mersin'den Gökalp Bey.
w w w nokta akbank nokta com nokta t r.
Bu kez Ankara'dan Emel Hanım.
w w w nokta akbank nokta com nokta t r.
Ve İstanbul'dan Ferhan Bey.
w w w nokta akbank nokta com nokta t r.
Repodan havaleye, hisse senedinden E F T'ye, döviz işlemlerine kadar bütün bankacılık işlemlerine açık şube. Akbank İnternet Şubesi. w w w nokta akbank nokta com nokta t r. Akbank, yaşamı daha da kolaylaştırmanın yolu.
Büyük bir keyifle izleyeceğiniz eğlence ve kahkaha dolu bir serüven. Tourist Trap, Turist Tuzağı. İş hayatında bir türlü istediği başarıya ulaşamayan George ve en büyük idolü büyük büyük babası Jeremiah. Ailesiyle birlikte yola koyulduğunda başına geleceklerden habersizdir. Turist Tuzağı yarın Cine beş Özel'de. Her şeyin bir anda alt üst olduğu gün. Thursday, Perşembe. Geçmişine sünger çeken Casey yeni ve temiz bir hayata hazırdır. Ne var ki eski bir arkadaşı bir perşembe günü kapısını çalıverir ve olanlar olur.
I'm dead.
Yıllardır söylediği yalanlar Casey'nin ayaklarına dolanmıştır. Perşembe, Cumartesi Hollywood gecesinde. En iyileri, en yenileri, önce ve sadece Cine beş üyeleri izliyor. Üyeliğinizi size özel indirimle ayda yedi milyon beş yüz bin lira taksitle yenileyin. Cine beş keyfine ara vermeyin. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beş.
Bağımsız Amerikan sinemasının önde gelen yönetmenlerinden Abel Ferrara'dan güçlü bir gerilim. Karartma az sonra.
Yüz yıl önce Opel'in kurucusu Adam Opel'in hayali, dizayn, performans, güvenilirlik ve konfor özellikleriyle lider otomobiller yaratmaktı. Bugün yüzüncü yılımızı kutlarken gerçekleşen hayallerimizi sizlere sunmaktan gurur duyuyoruz. Opel'de hayaller gerçek olur.
A-Bank'ın A'dan Z'ye öyküsü. H. Honda ve A-Bank'ın ortak bir yanı var. Çünkü ikisinin de arkasında Anadolu grubunun gücü var. A-Bank.
Sessiz titreşim özelliği. Yeni Ericsson T on sekizde.
Hayrola kuzen, yuvada hasarsız bir gün geçirdin galiba. <laughs> Dilini tut dediler, sen yut anladın değil mi? Gel erkek erkeğe konuşalım ha?
Itır patates boyasını Emir'le yaptı. Onun çorapları daha temizmiş.
Hiç üzülme kuzen. Rinsomatik klorosistem bu durumlarda tertemiz yapar, beyazlatır, ışıldatır. Yarın bir çuval patatesle git yuvaya. De ki haydi kızlar boyaya. Ben beyaz. Rinsomatik klorosistem bembeyaz.
En hassas olduğu zamanlarda cildinizin yumuşak bir deodoranta ihtiyacı var. Şimdi yeni Nivea Sensitive deodorantın formülü çok özel. Pudralı. Terlemeyi azaltıp gün boyu etkili kuruluk sağlıyor. Alkol içermeyen yeni Nivea Sensitive deodorant en hassas ciltlere bile dost.
Hadi gel kurtaralım.
Özgürce hareket etmeye bayılıyorum. Üstelik en özel günlerimde bile endişe duymuyorum.
Endişeye gerek yok. Yeni Carefree dört kanallı. Sizi sadece yanlardan değil, önden ve arkadan da koruyacak benzersiz bir pet. Carefree dört kanallı. Sızıntı yoksa endişe de yok.
Günaydın kardeşlerin en tatlısı. Johnson's Baby kolonyam nerede? Aa, sen mi almıştın? Narin cildin için doğru seçim ve benim için.
Just come along to take my hand, baby. Drawing circles in the sand. Mm-hmm. Come along to take my hand.
Kalıcı kokusuyla gün boyunca yanımda. Johnson's Baby Kolonya. Değerini bir gün sen de anlayacaksın.
Isıtıcısının kireçlenmesine, kazanın kireçlenmesine, termostatın bulb ucunun kireçlenmesine, çamaşır makinesinde yıkanan çamaşırların e, sertleşmesine, grileşmesine, e, deform olmasına, yıpranmasına sebep veren bir husustur sudaki kireç. Kesinlikle sudaki kireci yok etmek gerekiyor. Bunu yok eden en etkili madde de devamlı kullanıldığı takdirde kesinlikle kalgondur.
Ha Ayşe sen misin? Ben de dün akşamki masa örtüsünü yıkayacaktım.
Ay cidden çok fena. O salçalı sos nasıl da zor çıkar. Bir o olsa bizim kız da önündekileri devirince dedim örtünün işi bitti. Şey yapsan diyorum, bu gece bastırsan da yarın da çamaşır suyunda bekletsen.
Ayşe, sen hiç akıllı molekül diye bir şey duydun mu?
Omomatik deterjan teknolojisinde çığır açıyor. Omomatik'in akıllı molekül sistemi önce lekelerin türünü tespit ediyor ve akıllı moleküller bütün lekeleri teker teker yok ediyor. Sonuç lekesiz, mükemmel temizlik.
Ne dedin, bastırıyor musun?
Yo, aklımı kullanıyorum.
Akıllı molekül sistemiyle yeni Omomatik.
Algida'dan lezzet bombardımanı. Cornetto ya da Süper Cornetto alın, kazıyın, anında bedava Cornetto kazanın. Milyonlarca Cornetto bedava.
Tek bir ürünle temiz, sağlıklı bir cilde kavuşmak için işte Johnson's P H beş nokta beş üçü bir arada temizleme losyonu. Benzersiz bir ürün. Cildi temizleyen süt, canlandıran tonik ve en yoğun göz makyajını bile kolaylıkla silen makyaj temizleyicisi. Üçü bir arada ve sağlıklı ciltle aynı P H değerinde.
Johnson's P H beş nokta beş. Sağlıklı bir cilt için mükemmel denge.
Araba kullanmak benim için büyük bir zevk. Tabii iyi bir araba olmalı. Tek sorun pahalı bir zevk olması. Neyse ki nakit otomobil var.
Nakit Otomobil sizi istediğiniz gibi bir araba sahibi yapıyor. Hiç zorlanmadan. Nakit Otomobil, İktisat'ın size özel çözümlerinden sadece biri. Siz de İktisat'la çalışın, otomobil alırken keyfinizi kaçırmayın. İktisat, memnuniyetle.
Sine beş'ten tüm zamanların en güzel film müzikleri. kırk şarkılık ikili albümde sizin için bir arada. Sine beş'te severek izlediğiniz ve sadece Sine beş'te izleyeceğiniz filmlerin dünya listelerini alt üst eden şarkıları. Sony Müzik İşbirliği ile tüm müzik marketlerde.
Marie Claire Maison'da bu ay. Bodrum, Torba ve Alaçatı'dan doğanın canlı renklerini yaşatan evler. Bahçelerde, teraslarda kurulan serin yaz sofraları. Şezlonglardan şişme havuz koltuklarına tüm havuz başı ayrıntıları. Göcek Huzur Vadisi'nde zeytinliklerin arasında havuza girebileceğiniz alternatif tatil. Marie Claire Maison. Her sayfası yeni bir fikir.
Hiç beklemediğiniz o çok özel an geldiğinde deodorantınıza güvenebilecek misiniz? sekiz çarpı dört yeni formülüyle çok daha etkili. Üstelik aloe vera sayesinde cildinizle uyumlu. Yeni sekiz çarpı dört. yirmi dört saatin her anında sizinle.
Canım.
Aktif kapak ve sesle arama özellikleri. Yeni Ericsson T on sekizde.
Rahatlayın. Rahatlayın. Şimdi sadece beni dinleyin. Göz kapaklarınız yavaş yavaş ağırlaşıyor. Sanki içinize ılık ılık bir şeyler yayılıyor. Ağustos'ta Sine beş seyredeceksiniz. Sine beşte beni seyredeceksiniz. Ağustos'ta sadece Sine beşteyim. Sine beş. Sine beş. Sine beş.
Cimbom yeni sezonun hazırlık maçlarına Sine beşte devam ediyor. Galatasaray'ın bu defaki rakibi Çek şampiyonu Sparta Prag. Bu zorlu mücadele on dört Temmuz Çarşamba naklen ve sadece Sine beşte.
Sine beşte yarın. on dokuz yirmide Barbra Streisand ve Jeff Bridges'ten aşka dair eğlenceli bir komedi. Aşkın İki Yüzü. yirmi bir otuzda ailesiyle birlikte büyük büyük babasının izini süren bir adamın keyifli macerası. Turist Tuzağı. yirmi üç sıfır beşte Fransız yönetmen Patrice Chéreau imzalı etkileyici bir film. Beni Seven Trene Binsin dublajsız altyazılı ekrana geliyor.